Bu arada. Ardahan Karagöl'üne gidiyoruz. Karagöl mü bize gidecek biz mi? Bu arada biz Ardahan Karagöl.
Oğlum şey Karagöl, Karagöl, Kara şey Van Göl canavarından esinlenip bir tane Karagöl canavarı var.
Oğlum o Van Gölü değil ki. Biz şeydeyiz.
Tam da oradan orası da göl ya.
Ardahan.
Oranın da Karagöl canavarı vardı şimdi.
Ya oğlum biz bir tuvalete gideydik, böyle bir şey olabilir mi ya? Abi buradan öte yok ki. Bunlara yetişiriz biz. Sen şeye git. Petrole falan gir.
Eminsin?
Vallahi bence. Hay can, hayatını <laughs> tehlikeye atma da. Öyle gidelim. 2 dakika gidelim. İnşallah lavabo vardır. Var kanka bence şurada. Lavabo. Onları şey yaparız, yetişiriz ya biz. Oğlum bu kapı ha. Oğlum bu karılar için mi kızlar için mi? Ha, bayanlar şeydeymiş. Neyse biz bir...
Ora nerede daha?
Yemin olsun oğlum. Oha. Orada harbiden.
Ora akşam buranın geliş yolu da tehlikelidir ha.
Ama şuralar falan güzel de şurada bir durulur mu? Oha o ne? Acı olmuş, Allah kahretsin ya. Acaba adam gitmiş mi birader?
Adam yoldan taşlar gelmiş, ne gitmez.
Bir tane geri zekalı bize arkadan girmesin değil mi?
Valla onu bunu bilmiyorum ama
İnelim mi?
oraya mı gidelim?
Ne yapalım? Bakalım yol açıksa açıktır. Açık değilse gireriz zaten. Öyle değil mi yani mantıken? Abi çalışma vardı. Az daha geberiyorduk. Ama ölmedik. Nerede biz kara şey mi gittik? Karagöl müydü? Karagöl'e değil mi? Oğlum şuraya baksana. Oğlum şu ağaçlar var ya çok iyi ya. Oğlum hele onu ara valla orada aç maç kalacağız ama. Yanımda bir tane bisküvi var yanımızda.
Çizi var.
Çiziyle ne bok yiyeceğiz?
Ben sen için orada dağa çıkarım. Bir tane tilki avlar.
Aha. Neyle?
Ateş yakacağız. Soyacağız.
Oğlum bari keklik meklik avlasaydın.
Evet, silahımız vardı.
Tamam oğlum taşla maçla vur işte. Ne bileyim. Abi çıkıp böyle ne bileyim doğada adam akıllı otursaydık muhabbet sohbet böyle olmuyor ki. Gezi dediğimiz şey yürüyerek gerçekleşen bir şey. Oo baksana. Çok güzel yerlere gidiyor.
Ora bizim arabamız niye bu kadar kirli?
Toz, toprak, pis. O otel falan diyor, o zaman güzeldir biraz.
Karagöl'ün orada şeyler varmış. Dün bir vardı.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Şu dağın tepesine amına koyayım. Şu dağın var ya tepesine böyle sağlam çok büyük bir otel yapacağım, tamam mı? Böyle konsept güzel böyle. Yemin olsun var ya.
Kârı olacak ve işte.
Abi çok güzel ya. Böyle bir şey olamaz. Yaşa Otel falan yapmış birader.
Aa, Bura rakı balık da ha.
Vallahi. Çok güzel manzarası var zaten. Rakı balık orada burada gider yani baya.
Düşünsene şu dağ üstümüze geliyor.
Tabii ya. Şu doğaya bak ya. Traktör olsa giderdik.
Ha, traktör varsa demek ki buralarda insan topluluğu.
Yok oğlum ya, belki adam tarlasını sürmeye gelmiştir. Abi nasıl bir orman, çok sıkı ha böyle.
Hele baksana bu zaten bak sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Buradaki toprak kayması şeyi önleyen bu ağaçlardır ha.
Yoksa bayağı kayalı aynen, baksana bir de şey ama kaya falan da var, çok kayalık da var yani.
Yok kayalık olsa böyle.
Ama abi çok güzel ya, yemin olsun çok güzel.
Çünkü zamanla aşınır ya.
İnşallah Karagöl müdür nedir birader, o çok iyiydi. Abi güzel.
Şebeke gitti.
Ya yine arıza.
Çok iyi.
Abi şuranın güzelliğine baksanıza. Koru biz şu tarafa gitmeyecek miyiz? Oğlum biz şu tarafa gideceğiz bak.
Diyorsun.
Vallahi. Yine.
Şu tarafta da millet var.
Tamam, acaba şu taraftan mı gideceğiz? Orada da yol vardı.
Bu taraf yürüyüş yolu. Bence bak biz oraya gidelim, biz orada yemek.
Tam biz oraya gideceğiz işte de senin ben.
Orada yemek yiyelim.
Aman ha. Neyse bizim sarı papatyalar gelsin. Bu fişi ne yapacağım? Neyse koyalım.
Fişi niye aldın?
Oğlum adam ister diye şey yaptım. Numara var ya üstünde.
Değil mi? Zaten fişi almadın sen buraya giremiyorsun.
Oğlum çok güzelmiş lan havası falan. Oğlum yemecek ya, yemecek ne amına koyayım, öyle bir şey var mı? Öyle bir kelime.
Geldim Asyo.
Ha gel gel şuraya bir bakalım.
Sorun kuru. Ulan manyaksan gel diğer tarafta dayı görürüz ama.
Tamam oğlum buraya bakarız. Belki. Abi cidden çok güzel ya. Böyle bir şey yok. Yemin olsun böyle bir şey yok. Bunlar gelmedi. Biz yanlış mı gidiyoruz acaba?
Vallahi yok aman. Oğlum niye buraya arabayla giremiyor? Saçmalık.
Millet girmiyor mu sanki? Güzel gidiyorsunuz.
Bir tane kırmızı araba göreyim ben.
Ha. Oğlum su çok temiz ha. Karagöl dedikleri yerde. Bak şurada. Oğlum biz. Abi bir şey diyeceğim. Pismiş ama. Bir şey ya böyle.
Aa millet taşlar oturuyor.
Ha, oğlum çok güzel ha. Ama su biraz. Oğlum ama temiz lan, suya baksana. Temiz temiz su, bayağı temiz hem de. Bu ağaç ne ağacı acaba? Abi.
Ama bunlar hep kozalak. <laughs> Hiç ilgimi çekmedi.
Oğlum Antalya'da çok vardı ya hep yerde.
Antalya'da vardı. Harbiden var.
Ha, oğlum su bu. Aa balığa bak. Allah aşkına gel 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 gel. Gel balığa bak. Bak şurada.
Kur'an ne bu?
Oğlum nasıl tutacağız oğlum? O enteresan balıklar var ha.
Şu kırmızı balık. Bir taş atsana kanka bir saniye. Aa, oo, çok güzel çıkıyor. Yemin olsun çok güzel çıkıyor. Bir saniye. Bekle bekle oğlum, o balık ölü mü acaba?
Manyak bir kadar.
Bekle bekle bir taş atayım bana. Gel gel bir. Yok oğlum, o balık nasıl sessiz bir şey bak. Aman oğlum, o balıklar nadir. Bey bir de olta getireceksin.
Kırmızıdır oğlum.
Çok iyi lan, güzel.
Gel gel şurada vardır bir sürü.
Oğlum iyi lan. Abi yolları falan biraz kötüydü ama güzel geldik yine.
Oğlum bizim kızlar bizden önce nasıl gelmiş amına koyayım?
Oğlum değil mi? Biz yolu belki şey yaptık.
Ne?
Ya aslında biz hani merkezden döndük ya, acaba sorarız siz merkezden mi geldiniz? Avşar şapşit.
Nasıl bizden önce? Ben uçtum amına koyayım çünkü.
Ya biz yolu şaşırmış olabiliriz diğer. <laughs> Tamam benim hatam değil, konumun hatası da olabilir. Abi bir yemek yiyelim. Değil mi?
Abi ben açlıktan öldüm.
Şunu oğlum bunlar ne ama?
Balık burada da sadece balık vardır.
Tutabiliyoruz mu acaba?
Ha?
Balıkları. Ya bok gibi yermiş de işte gölü falan iyi biraz.
Oo.
Abi aç karnımızı doyuracağız ikimiz de. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Açlıktan ölüyoruz.
Garson da kötü olsun. Umut ben Ceda ye. Ve bayat ekmek getirdi. Ama balıklarla fotoğraf çekiyorum lan. Aman düşeceğim. Balıklar.
Balık çek.
Balıklar. Oğlum çok balık var lan. Abi çok güzel lan. Pis kötü balıklar da işte güzel diyoruz buraya para verdiğimiz için.
Ha?
Çeksene, öyle değil oğlum.
Dur lan.
Şöyle yukarıya doğru şey yap.
Hallediyor. Sırtımı vereyim.
Öyle mi yapacaksın?
Ne?
Oğlum böyle geminin de gemi diyorum. Kayık mı ne? Oo. Sen biraz zorlanıyorsun sanki.
Şey ama.
<laughs> Oğlum böyle bir şey yok ya, yemin olsun. Oğlum ne gereksiz bir şeymiş ama. <laughs> Biz buna. Değil mi? Ama iyi lan. İyi. Kalkayım mı ben? Oğlum çok iyi lan. Vallahi. Oğlum bu çok sıcak ya. Ya ben böyle işim böyle hevesim kursağımda kaldı. Yoruldun?
Yo görmüyor ki.
Vallahi.
Ha.
<laughs> Çekmiyorsun ki yorulsun.
Değiştiriyorum ha.
He?
Bunu değiştiriyorum.
Birazcık. Birazcık bunu değiştiriyor. Umut sür sür şuraya gidek. Ta şu sür şuraya gidek.
Oğlum ikisini birlikte çek ki gidelim.
Yok lan mesela ben yön vermeye çalışıyorum.
Bak adam ne güzel çekiyor.
Ya.
O da bilmiyor lan.
O da yön veriyor.
<laughs> Bekle biraz da ben yapayım ya. Şimdi abim var ya jet hızıyla gidecek. Gidiyor mu? Abi ben bu işi biliyorum bence ya.
Sanki olduğumuz yerde gidiyoruz. <laughs>
Gitmiyor mu?
Olduğumuz yerde gidiyoruz sanki.
Şaka. <laughs>
<laughs>
Oğlum bence gidiyoruz ya. Şaka maka gitmiyor oğlum, gitmiyor.
Nasıl gitmiyor?
Bak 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 bak, postlara bak.
Ya gidiyoruz ha.
Vallahi bilemiyorum.
Aslan kardeşim. Tabii ben her zaman çalışıyorum. Oğlum bu ne adi şerefsiz bir şey ya.
Su alaydık yanımıza keşke.
Harbi ya çok soğuk.
Arkadaşlar manzara.
Motor saksaydı bari.
Geçmiyoruz. Oh ne güzel astı.
Döndürüyorum. Nereye? Şuraya doğru döndürüyor.
Sen biliyorsun.
Oğlum çok güzel dönüyor ha. Yemin olsun. Koyayım. Çek. Oğlum biz yanlış gidiyoruz. Bir dakika kanka.
Kanka tekneler çarpıştırmıyor ha koskoca yerde.
<laughs> Nasıl kaçak gölde?
<laughs> Sonra haberlere çıkarız.
Oğlum gitmiyor lan. Dönmüyor Umut. Umut dönmüyor amına koyayım, dönmüyor. Allah aşkına otur birader. Vallahi gideceğiz. Öldüm bu.
Ara hiçbir şey olmaz la sür.
Ha?
Hiçbir şey olmaz.
Ya bu ne zor bir şeymiş. Oğlum abini çekip baksana.
Kürekler eski biraz arkadaşlar ama.
Eski değil birader, milattan kalma. Adam 20 dakika dedi, siktir 20 dakikasını gezerim. Oğlum çok sıcak ya. Geçecek misin sen?
Fotoğraf çekek artık. Dur burada.
Tamam. Oo bayağı hızlı gidiyoruz ha.
Sal kendi halinde gitsin.
Ne diyorsun?
He.
Oğlum şey bana çakacak ya. Fotoğraf mı çek? Oğlum çok güzel.
Çekmek için
Hadi.
burayı çek şimdi.
Bekle tam dönsün. Ne güzel gidiyor ya.
Bak yok.
Hayt. Böyle bir şey yok ya. Oğlum bana güzel çıktı ama ha. Çok güzel bir yere gelmişiz cidden. Elim şişti amına koyayım.
Şurada otel.
Tek otel denmez aslında ama. 20 dakika doldu mu acaba? Adam bizi çağırıyor mu birader? Ya abi bana verdin amını sikeyim. Zor, cidden zor. Bak gidiyoruz bak millet orada. Bak yine gitti. Fotoğraf çekiyor. Tamam mı?
Bir tane kaya almışız. Boktan böyle.
O diğer koyak daha güzeldi ama.
Ha. Bizi buraya bindiriyor.
O şey yapıyor, kadına öğretiyor. Ondan işin şey kısmında.
Tamam sürüklensin oğlum, niye kendime niye?
Ha.
Sürüklensin oğlum. Oğlum bu niye böyle sallanıyor ki fazla? Tamam da biraz dengesi falan olması gerekmiyor mu? He?
İçe doğru ya.
Değil mi? Yaklaşacaktık biz şuraya falan yaklaşacaktık ya.
Günün sonuna yaklaşıyoruz evet. Karagöl için size söyleyeceklerim. Böyle çok bir aktivite yok. Yemekler, yani fiyat performans bile yok, o kadar diyeyim size. Yani en kötü şey bir su bile yoktu. Sonra ben ta buradan Iğdır'dan çıkıp geldim. 300 küsür yol, hatta daha fazla diyeyim.
300 kilometre yol geldi.
Değer miydi? Bilmiyorum. Fotoğraf çekmek için gelenlere lafım yok ama yani değmezdi bence.
Vallahi sohbet ediyoruz. <laughs>
Çok böyle 100 kilometrelik bir yol varsa okey, eyvallah da çok uzun yollardan değmez.
Değil mi? Güzel.
Onun dışında böyle
La oğlum çeşmeden su doldurak lan. Gel gel.
var mı keşke?
Aa şurada var.
Ben fetişim
Var var, nasıl yok? Ya açıkçası kız arkadaşlarımla falan gelsen köşede falan ne bileyim oturacak yerler, güzel yerler var ama pek bir sikime yaramıyor yani. Değil mi Umut? Soğuk ha.
En azından bir suyum.
O su bayağı iyi baksana.